Neydi olay o zaman? İhaleye fesat karıştırmaydı. İhaleye fesat karıştırma dosyasında. Bilirkişi bakın şöyle bir rapor vermiş. Bilirkişinin adı şu, soyadı şu. Bu bilirkişi şu raporu vermiş. Ey İstanbullular, bakın 2 kere 2 4 eder demesi gerekirken bilirkişi 5 eder demiş, 8 eder demiş. Dolayısıyla buradaki yanlışlığı size sunuyorum demesi gerekirken ne yaptı? O bilirkişi raporu hala şu anda elimizde değil. Ekrem İmamoğlu da piyasaya sunmuyor. Kendi aleyhine olduğunu anlıyoruz. Bilirkişi raporunun bu kadar bağırdığına göre. Ama öbür taraftan Büyükçekmece Adliyesi'nden de ya bir başsavcıya çocuğu üzerinden tehdit savruldu. Biz de bu bilirkişi raporunu mecburen kamuoyuna duyurmak zorundayız. Buyurun bilirkişi raporu şudur diye bir basın açıklamasıyla o bilirkişi raporunu kamuoyuna sunmadı. Eğer bilirkişi raporunda bir yanlışlık varsa Ekrem İmamoğlu'nun tabii ki savunma hakkı var demesi gerekir ki şu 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 noktalarda bu yanlış bir rapordur. Ama işte savcıyı ailesi üzerinden tehdit etmeler. Şimdi bugün yargılanıyor. Bakalım ne diyecek? Kendisini nasıl savunacak?
Ne diyecek? Valiye it diyor. Bas it dedim. Kayak takımı millete. Şimdi ben dilim varmıyor söylemeye. Televizyon ekranındayız, söyleyemiyoruz. Savunma gereği bile duymuyor. Dedim diyor. YSK üyelerine topluca ahmak diyor. Ben ona aslında demedim de şuna dedim diyor. Çıkıyor başsavcıya çocuklarıyla tehdit ediyor İstanbul Cumhuriyet Başsavcısını. Babası çıkıyor televizyon ekranına demeç veriyor. Diyor ki ciğerlerini, evlatlarının ciğerlerini yesinler ama yine şifa bulamasınlar bize bunu yapanlar diyor. Karısı çıkıyor, bugün et yiyorsanız bizim sayemizde yiyorsunuz diyor. Oğlu çıkıyor, biz yoksak Türkiye'de hiçbir şey yok diyor. Her şey biter diyor. Hadi bu.
Yani şimdi bugün yargılama mesela örneğin Silivri cezaevinde yapılması düşünülmüş ve Silivri cezaevinde yapılacak. Evvelki dönemde FETÖ'nün açtığı davalarda da Silivri cezaevinde yargılama yapılması üzerinden şimdi bir algı oluşturuyorlar. İşte o davalar nasıl boş çıktıysa işte bunlar da boş çıkacak vesaire vesaire diyorlar. Ya kardeşim evvelki dönemde FETÖ diye bir darbe, FETÖ örgütünün yaptığı 15 Temmuz hain darbe girişiminde onlar nasıl bir darbeci olduklarını biliyoruz. Onun öncesinde Ergenekon diye bir terör örgütü, bir darbe zihniyetli bir yapı olduğunu inkar mı ediyorsunuz? Anayasa Mahkemesi tarafından AK Parti'ye, Refah Partisi'nin, Fazilet Partisi'ni bir kenara bıraktı.
Yani utanç duymaları gerekir. Utanç duymaları gerekir. Refah Partisi sadece başörtüyü serbest bırakacağız dediği için bu ülkede kapatıldı. Kim kapattı? Eğer Ergenekon diye bir yapı yoksa, eğer Balyoz diye bir yapı yoksa, eğer askeriyenin içerisinde bir junta yapılanması o tarihte yok idiyse, ya kim yaptı o zaman bunu söyleyin. Uzaylılar mı yaptı? Başörtü yasağını Türkiye'de uygulayanlar kimlerdi? İcat edenler kimlerdi? Uzaylılar mı geldi bu başörtü yasağını dikte ettiler üniversitelere?